Yaptık. Ağustos ayının ilk haftasında sevgili İkizler Burcu kadınlarına ve İkizler Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlarıyla başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkeklerle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bakalım bu hafta İkizler Burcu kadınlarının ve İkizler Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi, aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız, dostlarınız, aileniz, akrabalarınızla ilgili olan durumlar nasıl seyredecekmiş? Tarot kartları İkizler Burcu kadınlarına ve İkizler Burcu erkeklerine neler söyleyecek hep birlikte görelim. İkizler Burcu kadınları için kartlarımı karıştırıyorum. İkizler Burcu kadınları Ağustos ayının ilk haftası için kartlarımı kestim ve İkizler Burcu kadınlarının potansiyel enerjisi. İrtibatta olduğunuz kişilerle irtibata geçmemek veya iletişimde bulunduğunuz bu zamana kadar sıkı fıkı diyaloglar içerisinde olduğunuz bir takım dost, arkadaş ya da akrabalarınızla ya da sevgilinizle, sevdiğiniz adamla iletişiminizde bir takım aksaklıklar, problemler ya da görüşmemek eylemleri içerisinde bulunduğunuz bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız. Daha çok kendi iç dünyanıza kapanmak, bilgi sahibi olmak istediğiniz ya da araştırmak istediğiniz konulara daha çok ağırlık vereceğiniz Temmuz'un, Ağustos ayının ilk haftasında İkizler Burcu kadınları hayatındaki bu potansiyel sosyal çevrenin varlıkları ya da sizin hayatınızda olmalarından dolayı hayatınızda gerçek anlamda konu olan, bilgi sahibi ya da öğrenmek istediğiniz konulara ağırlık veremediğiniz, sanatsal anlamda ya da entelektüel anlamda öğrenmek istediğiniz ama bir türlü arkadaşlarınızdan fırsat bulamadığınız, sevgilinizden fırsat bulamadığınız bu zaman sürecini kapatmak için ya ben biraz arkadaşlarımdan uzak durayım, biraz şu adamdan uzak durayım çünkü yapılması gereken o kadar çok iş var ki bunların üzerine düşmeliyim diyen sevgili İkizler Burcu kadınlarından bahseder kartlar. Daha çok araştırmacı, daha çok öğrenmek isteyen, daha çok bilgi sahibi toplamak isteyen ve hayatındaki adamın da hayatına dokunabilmek ya da kendi hayatınızdaki bu adamla ilgili mutluluğu yakalamak uğruna finansınızı değerlendirmek, finans aralıkları araştırmak, bütçeyi toparlamak, bütçeyi toparlamak için kendi başınıza bir analiz etme sürecinden geçtiğiniz Ağustos ayının ilk haftasından bahsediyor kartlar İkizler Burcu kadınları için. İkizler Burcu kadınları bu hafta partnerinizle bir evlenme kararı mı alacaksınız veya eşinizle ortak paydaş alanda ki mal varlıklarınızın birleşimiyle ilgili ya da bir akrabanıza destek vermek ya da bir akrabanızdan destek almak hususunda bir aileyi mutlu etmek, kendi ailenizi mutlu etmek için finansınızı değerlendirmek hususunda kendi alanınızda göstereceğiniz bir finansman destekten bahsediliyor kartlarda İkizler Burcu kadınları için. Hani erkek arkadaşınızla da artık böyle Alman usulü olmuş hesaplar. Hayır sen ödeyeceksin hesabı, hayır hesabı ben ödeyeceğim diyerek erkek arkadaşınızla da yapmış olduğunuz bir takım görüşmeler, konuşmalar var. Sanki hayatınızdaki sorumlulukları, hayatınızdaki bir takım finansman açıkları birbirinizle kapatmak, hayat zorluklarını birlikte aşmak, birlikte hareket etmek, zorluk ya da mutluluk ki bu mutluluk olarak gözüküyor. Hayatınızdaki adam ile mutlu olmak için finansınızı değerlendirirken sanki böyle bir tatil programı yapmış ve ödemeyi sizin yapmanız hususunda bir araştırmaya giriyorsunuz. Bu araştırma hususunda bir karar alıyorsunuz. Ödemeyi yapıyorsunuz ve erkek arkadaşınızın, hayatınızdaki bulunan beyefendinin, eşinizin mutluluğu için biraz finansınızın, bütçenizi harcadığınız, dağıttığınız, hediyeler aldığınız ya da hediyeler vermek istediğiniz erkek arkadaşınızın doğum günü mü artık ne bu bilmiyorum. Birlikte mutlu zaman geçirmek istediğiniz bir süreçten bahsediliyor. Meslek yaşantınıza baktığım zaman meslek yaşantınızdaki süreçte aslında iş arkadaşlarınızla olumsuz bir zaman dilimine hazırlıklı olun. Bu sizin tarafınızdan olan bir sıkıntı. Sizin hayatınızda, sizin meslek hayatınızda aslında iş hayatınızda, meslek çizginizde bazı iş arkadaşlıklarınızla anlaşmazlıklar yaşadığınız, iletişim kopukluğu yaşadığınız, bir türlü anlaşmaya varamadığınız, uzlaşamadığınız ve anlamadığınız konular ya da onların anlamadığı konularda sürekli tartışmalar halinde olduğunuz bir süreç. Belki bir acemilik dönemi, belki de acemi insanlarla muhatap olduğunuz için iş yaşantınızdaki bu yeni başlamış olduğunuz şirket, iş yeriniz, yeni iş arkadaşlarınızla ilgili olumsuz düşünceler ya da bilmediğiniz bir enerjiyi öğrenmek ya da bilmediğiniz bir konunun hakkında tartışma alanlarının sık yaşandığı bir zaman süreci. Buna hazırlıklı olun. Hani aşk hayatınız çok güzel, çok ılımlı, çok yolunda giderken meslek yaşantınızla ilgili aynı süreçten bahsedemem. Meslek hayatınızda bazı anlaşmazlıklar, bazı insanların işlerini yapmaması ya da sizin bilgi sahibi olmadığınız bir konuyla ilgili bir iletişim kopukluğu yaşadığınız bir dönemin içerisine geçen İkizler Burcu kadınlarından bahseder kartlar. Ve İkizler Burcu kadınlarının aile ve akraba arasındaki durumuna baktığım zaman aile ve akrabalarınızda herhangi bir böyle Sen yapacaksın, bu senin görevin diyen bir akraba çevreniz yok. O konuda çok rahatsınız. Aileniz ve akrabalarınız sizi gayet özgür bırakmış. Onda hiçbir sıkıntı yok. Fakat akrabalarınız, aileniz sizin arkadaş çevrenizden inanılmaz derecede şikayet ediyorlar bu hafta. Sizin pek arkadaş çevrenizle, iş arkadaşlarınızla ilgili olumlu düşünceler yüklenmemiş. Bunlarla ilgili görüşmemenizi, konuşmamanızı, size uğursuzluk getirdiklerini, size karşı asi davranmanızın ya da yüksek çıkışlarınızın sizin tanıdığınız ya da yakın zamanda tanıdığınız bir dostunuzun, arkadaşınızın size bu enerjiyi yüklediği hususunda bir takım dedikodular dönebilir bu hafta. Akrabanız, aileniz ya da eşiniz, evliyseniz eşinizle ilgili arkadaşlarınızın hususunda bir kavga, bir tartışmaya hazırlıklı olun. Ve siz bu konuda kendi savunmanızı yapmak ya da farklı bir yere bulunmak istercesine oralardan kaçış ya da gerçeğin peşine düştüğünüz bir zaman süreci ama bir iletişim kopukluluğu var yani. Bu akraba çevrenizde de işte bu arkadaşlarınızı siz tanımıyorsunuz, böyle ön yargıda bulunuyorsunuz gibi dik duruşunuz. İş arkadaşlarınızla da yapılmamış işler hususunda ya da imzalanmamış ya da zamanında olması gereken ya da olmamış bir süreç, yani bir anlaşmazlık hususunda önemli bir sınava tabi tutulacağınızın haberini veriyor kartlar İkizler Burcu kadınları. Bu yüzden siz bazı insanlarla bağlantıyı koparmak ve bunun haricinde bilgi sahibi olmak için gerek sosyal medya kanallarından gerekse bilgi alabileceğiniz kitaplardan, kültür derneklerinden, kitap evlerinden yararlanmak, gerçek bilgilere ulaşmak için ya da bir seriyi, bir yazarın bir serisini tamamlamak, bir çok sevdiğiniz bir yazar ya da çok sevdiğiniz bir konu ilahi anlamda ya da sanatsal anlamda en başından tarihçesini öğrenmek hususunda derin bir araştırmaya geçeceğiniz, hani dış bağlantılarla, çevrenizdeki insanlarla daha böyle soyutlanırcasına bir enerji. Bu bilgileri erkek arkadaşınızla paylaşmak, eşinizle paylaşmak, eşinizle mutlu olmak, hayatınızdaki partneriniz eğer bir sevgiliniz ya da eşiniz yok ise partnerinizle birlikte aynı alanda, aynı zaman aralıklarında birbirinizle mutlu dakikalarınızı paylaşmak, kanka şöyle oldu, böyle oldu diyerek hayata tutunmak, hayatı yakalamak, hayatı kaçırmamak için daha böyle paylaşımcı tavırlarınız sevgi boyutunda olurken bir taraftan da meslek yaşantısındaki ve akrabalar arasındaki bu ön yargılar, anlaşmazlıklar sürecinin yaşanacağı bir dönem sizi bekliyormuş sevgili İkizler Burcu kadınları. Bilginiz olsun. Peki İkizler Burcu kadınlarının bu haftaki atasözü ne? Bilelim, öğrenelim sizin sayenizde. Üç göç bir yangın yerini tutar. Üç göç bir yangın yerini tutar. Bir yerden başka bir yere taşınırken bazı eşyalar kırılır, dökülür ve kaybolur. Birkaç kez taşınma sonunda ise bu eşya yangın atığına döner. Üç göç bir yangın yerini tutar. Şimdi şöyle bir şey, akrabalar arasındaki tartışmalar ya da iş arkadaşlarınız arasındaki anlaşmazlıklar, başka bir iş, başka bir iş, başka bir iş, belki bir depresif bir duruma sebebiyet verebilir, başka bir çalışma alanı, orada olmadı, başka başka falan. Hani alternatifler falan değerlendirilirken daha çok böyle sanatsal, kültürel, kitap evleri gibi alanlara daha yoğunluk verir iseniz, burada şöyle kartınızda göstermek istiyorum. Ağustos'un ilk haftası için daha çok araştırmacı ruhunuzu ya da okumak istediğiniz ya alamadığınız bir aklınızda bir kitap vardı. Aa, ben de başlayayım da ben de okuyayım dediğiniz bir kitap var ise bu kitabı almanız, bu enerjiyi yüklemeniz hususunda kartlar İkizler Burcu kadınlarına uyarısını verdi. O yüzden çok böyle hani iletişimde bir sıkıntı, belki bir doktor kontrolü yaptırdınız, sonuçlar gelmedi, bunun sıkıntısı, bir iletişim kopukluğu, bir bekleme süreci, bunun vermiş olduğu bir sıkıntıdan kaynaklanan bir yorgunluk ve bu yüzden işte hayatınızdaki bulunan adam ile mutlu zaman aralıkları yaratmak, aynı paydaş alanlarında olmak eylemleriniz daha sık gözüküyor sevgili İkizler Burcu kadınları, bilginiz olsun. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Ağustos ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Şimdi gelelim İkizler Burcu erkeklerine. Sevgili İkizler Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi bakalım nasıl gözüküyor. İkizler Burcu erkekleri Ağustos ayının ilk haftası için kartlarımı karıştırıyorum. İkizler Burcu erkekleri Ağustos ayının ilk haftası için kartlarımı kestim ve İkizler Burcu erkeklerinin pişmanlıklar denizi mi diyelim, unutulmuşluklar mı diyelim, keşkeler mi diyelim, acaba gözden kaçırdığım bir şey var mı diyerek pipirikli davranması mı diyelim. Böyle bir enerjiden bahsediyor kartlar. Sanki daha önce yapılmış hatalardan, daha önce yaşanmış olayların Akabinde alınmış derslerden veya mutsuz olunan anların sebebiyet verdiği olaylardan ders çıkararak aman ben bu tecrübeyi daha önce edinmemiştim ya da bu problemle karşılaşmıştım. Ya bir sağlık kuruluşuyla ya bir eğitim kuruluşuyla ya da bir ehliyet yeriyle ya da bir pasaport, bir kimliğin yenilenmesi gibi bir enerji bu hafta İkizler Burcu erkeğinin gündeminde, hanesinde enerjisi bu yönde olacak. Yani daha önceden problem yaratmış bir evrağın, bir durumun tekrar problem yaratmaması hususunda titizlikle hareket eden İkizler Burcu erkeğinden bahsediyor kartlar. İkizler Burcu erkeklerinin aşk yaşantısına baktığım zaman İkizler Burcu erkeklerinin aşk yaşantısında mutluluk, mutlu olacağız. Her şey yoluna girecek. Evet, finansman bir zorluk, finansman bir sıkıntı, riske atılmış bir bütçe, riske atılmış bir hayat, bir kadın uğruna verdikleriniz ve bir kadın uğruna harcadığınız bütçenin ya da harcanan finansın riske alınması, evinizin, aracınızın, hanenizin riske alınmasıyla birlikte sevgili İkizler Burcu erkekleri biraz Temmuz ayının ilk haftasında aşk hayatınızda evet mutlusunuz ama çalkantılı bir dönem, tutumlu bir dönem, tutup parasal anlamda finansınızı iyi harcamanız, ekonominizi sağlam tutmanız gereken bir sürece geçiş yapan İkizler Burcu erkekleri bir taraftan da evrakları tamamlamak, problemli sürecin ya da eksik olan yerlerin ödenmesi hususunda yapılması gerekenlerin ön planda olmasından dolayı ya da alınacak eşyaların, elektronik eşyaların ya da ihtiyaç olunan ve gerçekten olmazsa olmazların alınması hususunda harcadığı bütçeyle birlikte evet eşinizle, partnerinizle, hayatınızdaki bulunan kadın kim ise, hayatınızda nasılsa bu kadınla mutlusunuz, bir durum yok fakat gelecekle ilgili planlama yapmak için ya da gelecek ile ilgili konuşmak için, vaat etmek için ya da ümit vermek için doğru bir zaman süreci değil İkizler Burcu erkekleri için. Çünkü İkizler Burcu erkeklerinin beklemekte olduğu, yatırım yapmış olduğu, finansının titizlikle davranması gerektiği anlamdaki bir zaman sürecine geçiş yapan İkizler Burcu erkekleri bu süreçte aşk hayatında biraz daha böyle evet mutluyuz ama biraz tutumlu gitmemiz gerekli, biraz daha adımlarımızı sağlam atmamız gerekli diyen İkizler Burcu erkeklerinden bahsediliyor. Hani Finansman bir zorluktan dolayı belki bir ayrılık yaşanabilir. Hani kadın arkadaşınızın isteklerine cevap verememek, sıkıntılı bir para, sıkıntılı bir bütçe ve istekler doğrultusunda cevap veremediğiniz hususta kadın arkadaşınızın tavırlarıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Umarım sizi çok seviyordur ve anlayışlı davranır. Bu zamanda tabii ki herkes gibi geçici bir süreç. Bu geçici süreçte de kadın arkadaşınız umarım yanınızda olur. Meslek yaşantınıza baktığımda sevgili İkizler Burcu erkekleri, meslek yaşantınızda çok hayal mi kurdunuz? Çok mu hayalleriniz doğrultusunda yatırım yaptınız? Çok riskli bir para. Nerede hata yaptım? Nerede hata yapabilirim? Nerede yanlış yaptım ki ben şu an bu krizi yaşıyorum, bu krizden bir türlü çıkamıyorum, bu kaoslu ortam bir türlü benim yakamı bırakmıyor diye kendi kendinizi eleştirdiğiniz noktaların meslek yaşantınızda da olduğu bir süreç. Meslek yaşantınızda bu hafta Ağustos'un ilk haftasında biraz havari düşünceler, biraz daha böyle uç, hayal üstü düşüncelerin yoğun yaşandığı bir zaman dilimi. Gönlünüz, kalbiniz Ferrari'lere, gerçi marka kullanmayayım, çok lüks araçlara binmek, çok lüks yaşantılar sürmek ve çok lüks yaşantının süreciliği haricinde bunun devamlılığını sağlamak için inanılmaz derecede hayalüstü düşüncelerin var olduğu bir zaman dilimi ve bu zaman diliminde de hayallerinizin gerçekleşmesi için finansınızın ve bütçenizin ve şu anki durumların bir arada böyle bir kaoslu bir zaman dilimi olduğu için titizlikle davrandığınız noktalar aslında olduğum şu anki mal varlığımdan ya da şu anki kariyer çizgimden de olmamak adına ve geleceği şu an göremiyorum, gelecek için tasarım yapamıyorum ama hedeflerim, amaçlarım, gönlüm bunu ister zihniyetiyle enerjinizi, isteklerinizi dünyaya ilettiğiniz bir durum var. Ama bu durum doğrultusunda da bazı gerçekler var. Bazı finansman zorluklar var. Siz artık konfor alanınızdan çıkıp çalışma hayatınıza girmişsiniz. Bazı riskleri göze almışsınız. Bu riskler doğrultusunda bekleme sürecinde olan, belki vadesin beklenen ya da iş bitirilmesi gereken bir zaman, işler bitmediği sürece harekete geçmek, toplu bir bütçenin haneye gelmeyişiyle hareket etmekte kısıtlı zaman aralıkları, kısıtlı alanlar yaratılmış. Bu alanlar hususunda da biraz bocalama evresi yaşayabilirsiniz sevgili İkizler Burcu erkekleri. Buna hazırlıklı olun. Ay ben böyle kötü cümleler kullandığım zaman üzülüyorum ama maalesef bu çıktığı zaman da yorumlamak zorunda kalıyorum. Aile ve akrabalarınız, aileniz peki bu duruma ne der? Ailenizde, akrabanızda aslında bir döngü sürecinin tam olarak bir sayfanın kapanmadığının haberini veriyor kartlar. Gerek aile içerisindeki tartışmalar, aile içerisindeki anlaşmazlıklar, akrabalar arasındaki anlaşmazlıklar daha tam olarak zamanını ve vadesini tamamlanmamış bir takım süreçlerin devam ettiğinin, bu devam ettiği sürecin de aslında sürekli aile ve akrabalar içerisinde bir türlü anlaşmaya varılamayan konunuz neyse bu konuyla ilgili olan sürecin belirli bir kısmının aşıldığının ama daha sürecin devam ettiğinin, eğer ki bir ayrılık sürecindeyseniz, evet belirli bir zaman kat edilmiş, belirli bir yol alınmış ama şu nafaka bedeli, mal paylaşımı, sıkıntılı bir paranın elinizden çıkması, vadesinin gelmesi ya da karşı tarafın talep ettiği bütçenin sizin aileniz tarafından hala gündemde oluşu bu hafta itibariyle devam edecekmiş ve siz acaba unuttuğum bir durum var mı? Gözden kaçırdığım, analiz edemediğim, yargı mahkemeye sunmadığım, çok mu böyle uçtuk, çok mu böyle fazla beklentilerimiz oldu hayata dair diyerek kendi iç dünyanızda da sizi kendi kendinizi yargıladığınız bir süreç. Çok karmaşık bir dönem İkizler Burcu erkekleri için. Bir taraftan mutlu olmak, bir taraftan hayatınızdaki kadının da size anlayışlı olmasını ya da sizi anlayan bir kadınla birlikte olabilmek için finansınızı hem onun mutluluğu için hem de iş hayatınızdaki otoritenizi korumak için dengede tutabilmek adına biraz mali bir sıkıntının idaresi hususunda, bütçesel bir hususta sıkıntılı bir süreçten bahsediyor kartlar İkizler Burcu erkekleri için. İkizler Burcu erkekleri, sizin de aynı şekilde İkizler Burcu kadınları ve İkizler Burcu erkekleri bu hafta daha çok kitaba, araştırmaya, kitap evlerinde, sosyal medyada ve kütüphanelerle ilgili olan kısımlarda bilgi sahibi edinmek, araştırmak, yoğunlaşmak. Bakın size de kitap okuyan bir adam çıktı.
İkizler Burcu kadınına da kitapla ilgili bir dönem çıktı. Sizin daha çok araştırmaya dair, öğrenmeye dair, en ince ayrıntısına kadar medeniyetlerden belki, uygarlıklardan belki başlayarak kilitli noktaları araştırmak, daha çok kültürel zenginliklere ağır vermek, hiçbir konuyu atlamadan titizlikle davranacağınız bir zaman süreci, daha böyle finansınızın risk altına almamak için insanların karşılaşmış olduğu anayasal maddeler, hukuksal süreçler nedir ne değildir diyerek analiz etmek için daha çok böyle bilgi alabileceğiniz yerlerle görüşmeler yapabilmek, daha bilgi sahibi olan insanlarla görüşmelerin sık yaşandığı bir sürece geçiş yaptığınız bir zaman dilimi, uç noktalar, uç hayaller, medeniyet tarihine geldiğimiz zaman eski kültürel zenginlikler ile şu anki zamanı uyarlı yeni tasarımlar hususunda yapacağınız çalışmalar, bunlar için finansınızı ayarladığınız, tasarladığınız, daha geleneklerinizi daha bu zamana geçirerek farklı bir konseptle insanlara sunmak istediğiniz bir zaman dilimi, bunun için titizlikle çalıştığınız bir zaman gibi gibi. Yani artık konfor alanından çıkılmış ve kendi egonuzu tatmin etmek için gösterdiğiniz bir periyot. Kendi egonuzu tatmin etmek için harcadığınız bir para, bu finansın renklendirmek ve şekillendirmek için harcadığınız zaman, harcadığınız emekle ilgili önemli bir süreç. Bunlarla ilgili araştırmalar, akrabalarınızla ilgili olan süreçte zaman aynı aranızda problem var ya da yok ama husumetli olduğunuz konudan bir tık daha öne geçilmiş, daha evrimini tamamlanmamış, daha sayfası kapanmamış arkadaşlarınız ve dostlarınızla bir mahkemelik süreciniz, dava sürecinizin devam ettiği, bunun sonlanmadığı, artık bunun sonlanması için de biraz daha vadenin, biraz daha sürenin olduğunun haberini veriyor kartlar. İkizler Burcu erkekleri için bilginiz olsun. Biraz daha bu hafta bu konuyla ilgili beklenecekmiş. Bu kadar. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Şimdi bakalım atasözünüz ne? Bu hafta İkizler Burcu erkeklerinin atasözleri.
Size de şunu okuyalım. Çünkü bu üsttekini okumuştum. Bunu da şimdi okuyorum. İkizler Burcu'nun Ağustos ayındaki ilk atasözü. Üçlenmemiş eken olmamış biçer. Üçlenmemiş eken olmamış biçer. Her işin belirli bir yapılma yöntemi ve ortamı vardır. Gerekli şartları yerine getirilmeden yapılan işlerden olumlu bir sonuç alınamaz. Ay, benim yorumlamama da çok uygun bir atasözü çıktı. Üçlenmemiş eken olmamış biçer. Her işin belirli bir yapılma yöntemi ve ortamı vardır. Gerekli şartları yerine getirmeden yapılan işlerden olumlu bir sonuç alınamaz. Belki de bu yüzden bu kadar titizlikle çalışıyorsunuz. Bu kadar artık her medeniyetlere kadar indiniz. Antika eşyalar, uygarlıklar falan filan derken bayağı bir araştırma içerisinde olan İkizler Burcu erkekleri aynı zamanda İkizler Burcu kadınlarından bahseder. Bu hafta kitaba düşkünlüğünüz, bilgi öğrenme, daha çok öğrenelim, daha çok kazanalım ya da daha çok kendimizi geliştirelim hususundaki enerji İkizler Burcu'nda gözüktü. Ağustos ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.